Sağlık Bakanlığı sekiz on dört Mayıs tarihleri arasında yüz bin nüfusa göre vaka sayılarını açıkladı. Vaka sayılarındaki düşüş dikkat çekti. Ordu, Türkiye'de on ikinci, Karadeniz bölgesinde de ikinci sırada yer aldı. Ordu'da yüz binde vaka görülme oranı yüz kırk dokuz virgül yetmiş iki olarak gerçekleşti. Ordu'da günde yüz altmış iki, haftada bin yüz otuz dört kişi koronaya yakalandı. Ordu'da önceki hafta günlük vaka sayısı iki yüz seksen iki, bir önceki haftada günlük üç yüz kırk üç olarak hesaplanmıştı. Açıklanan rakamları Ordu Tabip Odası Başkanı Uzman Doktor Ali Coşkun değerlendirdi. Tam kapanmanın etkisiyle vaka sayılarının düştüğünü ifade etti.
Şimdi şöyle, ben başından beri zaten Ordu Tabip Odası olarak hep şunu söylüyoruz. Bu yüz binde vaka sayılarını açıklarken bununla beraber test sayılarını da açıklamak daha doğru karar olur diye düşündük. Hep bu şekilde yorumlarımız oldu. E, fakat tam kapanmanın biz zaten e, bu tip bir sonuca ulaşacağını biliyorduk, tahmin ediyorduk. E, tam kapanma bize zaman kazandırmıştır. Evet, vaka sayıları düşmüştür, doğru.
Aşılamaların hız kazanmasına dikkat çeken Ali Coşkun, Türkiye nüfusunun sadece yüzde on üçünün aşılandığını söyledi.
Ama eğer bu tam kapanmanın peşinden getirdiği aşırı bir e, aşılama hızımız olmazsa bizim, o zaman bu e, maalesef eski günlere tekrar dönmemiz işten bile değil. Bunun mutlaka ve mutlaka aşılama ama e, çok süratli aşılamayla desteklenmesi lazım. E, bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde yüzde otuz altısını aşılamışlar. Ölüm sayısı elli üçler civarında. E, bunun dışında e, İngiltere'de, Birleşik Krallık'ta yüzde yirmi sekizini aşılayabilmişler ikinci dozda ama buna rağmen ölüm sayısı yüzde on yedilere düşmüş. Bizde nedir durum? Bizde durum yüzde on üçünü aşılayabildik ülke olarak şu ana kadar ikinci dozda. Aslında on üçü yüzde yirmi sekizlere çıkarttığımız anda vaka sayılarıyla beraber ölüm sayıları da kesinlikle onlu rakamların altına düşecektir. Buna gayret etmemiz lazım.
Ordu'da ise nüfusun yüzde on sekizinin aşılarını olduğunu belirten Coşkun, il genelinde günlük aşı kapasitesinin beş bin olduğuna değinerek aşılama süreci böyle giderse bir veya iki ay içerisinde ordunun tamamının aşılanabileceğinin altını çizdi.
Eğer aşılama da hızlı yapılırsa, ki Ordu için söylüyorum, Ordu yüzde on sekizde ikinci doz aşıda yüzde on sekizde Türkiye ortalamasının üzerindedir. Eğer Ordu'nun günlük aşı kapasitesi beş bindir. Ee, eğer bu beş bin kapasite tam olarak doldurulursa inanın biz bir iki ay içerisinde neredeyse hedef nüfusun tamamını aşılamış oluruz ve ölüm sayılarımız inşallah onlu rakamların altına, belki de sıfıra düşecektir. Aşılama hızına gayret etmemiz lazım. En önemli nokta bu.